Selam arkadaşlar. Bu gördüğünüz bitki rezene. Kestim az önce dalını. Ege bölgesinde arapsaçı diyorlar. Şifalı bitkilerden sayılıyor rezene. Bakın böyle topladım rezeneyi. Yeni çıkan filizleri bu şekilde. Rezene kendine özgü tadını kaybetmemek için genelde limonla pişirilir. Ya fazla suyla falan değil, kendi suyuyla pişirip biraz limon katıp özellikle de etle birlikte tam lezzeti oluyor. Kendine öz has tadını kaybetmiyor. Hafif acımsı bir aroma tadı var rezenenin. Bu tada alışkın olanlar seviyor. Ben denedim. Etli rezene yaptım, limonlu sos yaptım. Ve çok hoşuma gitti. Lezzetli. Ege bölgesinde sıklıkla yaparlar bunu. Arapsaçı diye satılır. Şöyle bu filizleri demet halinde pazarda, yol kenarlarında satılır. Soğanlı, yumurtalı da doğrayıp kavuruyorlar. Bu şekilde de yiyorlar. Ama Yunanistan'da e, pişirilen maltara denilen, yani rezene, zeytinyağlı, etli pişiriliyor. Bir iki limon suyuna bir kaşıktan biraz az un koyuluyor ve bir iki dakika kaynatıldıktan sonra rezeneye katılıyor. Bu şekilde sosuyla harika oluyor. Görüyorsunuz doğada, yol kenarındayım şu anda. Kendiliğinden biten rezeneler. Diğer bir adı arapsaçı, diğer bir adı maltara olan rezene budur arkadaşlar. Çok yıllık bir bitki. Şöyle yani köküyle söküp hani soğanıyla diyelim, kök soğanıyla çıkarmak biraz zor. Ama böyle filizlerini toplayıp bunları kullanabilirsiniz. Rezene budur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.